Yeşil sahalarda olması adına desteklerini ve müsabakalarda görevlendirildikleri Yeşil sahalarda olması adına desteklediklerini ve müsabakalarda görevlendirdikleri kadın hakemlere güvendiklerini belirten Zonguldak İl Hakem Kurulu Başkanı Evren Atış, öncelikle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bizim için sadece bir gün değil, her gün Kadınlar Günü. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Mehmet Büyükekşi, Merkez Hakem Kurulu Başkanımız Ahmet İbanoğlu ve bölgesel hakem kurullarımız kadın hakemlerimize karşı hassasiyet göstererek desteklemektedirler. Futbol sahalarında adeta bir çiçek gibi açan kadın hakemlerimiz bizim göz bebeğimiz. Kadın hakemlerimizin emeklerini, çalışmalarını ve başarılarını görüyor, takdir ediyoruz. Futbol müsabakalarında onlara güvenimiz sonsuz. Kadın hakemlerimizin yeşil sahalarda olması adına onları desteklemeye devam edeceğiz. Futbol sahalarında eşit dengeyi sağlamak adına kadın hakemlerimizi desteklemeye devam edeceğiz ifadelerine yer verdi. Bu hafta kadın hakemlerin görev alacağı maçlar: U on beş Balıspor, Karadeniz Ereğli Belediyespor, Ayşe Nur Demirhan, Ayşe Yağmur Argun, Fatma Yaşar. U on yedi Alaplı Belediyespor, Karadeniz Ereğli Belediyespor, Hicran Doğdu, Fatma Yaşar, Sena Sarıkoç. birinci Amatör Tersane Spor, Ayçi Spor, Buğçe Taşçıoğlu, Ayşe Nur Demirhan, Ecrin Bennu Baltoprak.